Şimdi bu tesbih yapımında aşamasındaki e, en büyük yardımcımız olan torna aletimiz. Şimdi tabii burada e, tespihi şu mile takıp yaptığımız zaman tozu talaşı çekmesi için böyle e, emme yapması için bir radyal fanımız var. Bu tozu ve talaşı içinde çekiyor. Şu konik milimize e, bu kehribar kalıpları şu şekildedir. Biraz önce tanıttığım e, tespihlerin yapıldığı malzeme bu şekildedir. Bu kehribar kalıbıdır. Ee, sıcak bir halde döküldükten sonra kalıpta böyle sertleşir. Sonra ilk önce bunlar e, küçük küçük parçalara kesilir. Yani örnek olarak şu şekilde küp şeker halinde kesilir. Bunlar kesildikten sonra ortası delinir. E, kenarları bu köşe kırma işlemleri yapılır. İyicene e, bir taslak oluşturulur. Yani şöyle yuvarlak bir şekilde. Kaba taslak burada zımpara makinesinde şöyle bir şey olursa bu şu mile takmaya hazır hale gelir. Mile takıldıktan sonra mile takıldıktan sonra bu şekilde taneyi biraz sıkıştırırız. Sonra makinemizi açıp bu torna işleme kalemleridir, bıçaklarıdır. Bunlarla tespihe son şeklini veririz. İşte kapsül kesim yapmak istiyoruz, beyzi kesim mi veya yuvarlak kesim mi yapmak istiyoruz. O artık ustanın kendi zevkine kalmış. Mesela burada çalıştığımız beyzi kesim bir tespih. Bu şekilde makineye çalıştırıyoruz. Burada dönerken bıçaklarla şu şekli veriyoruz. Ondan sonraki aşama zımparayla üzerindeki bıçak izlerini kaybettikten sonra en sonunda polisaj ve parlatma aşamasıdır. Örnek verilecek olsa bu şekilde çalıştırıyoruz tespihimizi. Evet, bu şekilde tespihimizin tanesini tıraşlayaraktan tespihimize şekli veriyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi talaşı tozu makinemiz emiyor. Evet, bıçaklarımızla. Sonra zımparamızla bu şekilde bıçak izlerini kaybediyoruz. En sonunda da cilalanmış keçemizle Yani kaba taslak gösterdiğim için e, sadece yapım aşaması çok düzgün de olmayabilir. Bu şekilde e, bittikten sonra otuz üçlü bir tespihimizin bir tanesini hazır hale getirmiş buluyoruz. Sonra e, otuz üç tanesini bitiriyoruz. Bitirdikten sonra tespihin imamesi yapılıyor. Yapıldıktan sonra ipe dizme e, ve satışa hazır hale gelme e, durumuna geçiyor. Ondan sonra e, isteyenlerin e, zevkine sunuyoruz tespihlerimizi.